Yaşanan drama, vahşete, katliama, mezhepçilik gibi dar bir pencereden bakarak bölgede hain emellere hizmet edecek sözde bir devlet kurulmasına göz yummak, Türkmen kardeşlerimizi bu zor günlerine, kaderine terk etmek affedilmeyecek tarihi bir hata olacaktır.
Kerkük Türktür, Türk kalacak. Kerkük Türktür, Türk kalacak. Kerkük Türktür, Türk kalacak. Kerkük Türktür, Türk kalacak.
Saygıdeğer basın mensupları ve kıymetli arkadaşlar, Türkleri yok sayan, milliyetçiliği ayaklar altına alan, çevresindeki ülkelerin istikrarsızlaştırılmasına ve bölünmesine göz yummak suretiyle büyük devlet olunacağına inanan koca bir milleti kaderine terk etmiştir. Siyasi iktidar teröristleri muhatap alır olmuş, devlet içinde ve dışarıda teröristlerle pazarlık masasına oturmak zorunda bırakılmıştır. Bu iktidar teröristlerle pazarlık yapmayı alışkanlık haline getirmiştir. Görülüyor ki idareciler uyguladıkları yanlış politikalar sonucunda dar bir siyaset çevresine sıkışmışlardır. Kime ne sözler verdiniz? Kimlerle neyin pazarlığını yapıyorsunuz? Kimden korkuyorsunuz? Neden susuyorsunuz? Açıklayın bu millete, özür dileyin, tövbe edin, gereğini yapın. Türk milleti sizin arkanızda olacaktır. Bu vatanın gönlümüzdeki sınırları Türk'ün yaşadığı en uzak yerden başlar. Dünyanın neresinde bir Türk'ün burnu kanasa bizim yüreğimize kan damlar. Hiç kimsenin bu milletin içini yakmaya, soydaşlarımızı yalnız ve çaresiz bırakmaya ve bir terör örgütünün insafına terk etmeye hakkı yoktur. Türk devleti büyük olacaksa sınırlarımızdaki kardeşlerimizle büyüyecektir. Türkiye dünyanın neresinde olursa olsun bütün soydaşlarımıza sahip çıkmak zorundadır. Tarih bu sorumluluğu Türkiye Cumhuriyeti'nin omuzlarına yüklemiştir. Bu nedenle bu devletin politikası değerli yalnızlığı kaldırmaz. Milliyetçi bir bakış, Atatürkçü, onurlu bir duruş, ilkeli bir yaklaşım ister. Bölgede yaşananlara başta Türk hükümeti olmak üzere dünya devletleri kısa zamanda müdahale etmeli ve Irak'ın toprak bütünlüğü tekrar sağlanmalıdır.
Ankara uyuma, Türkmen'e Sahip çık. Ankara uyuma, Türkmen'e sahip çık. Ankara uyuma, Türkmen'e sahip çık. Ankara uyuma, Türkmen'e sahip çık.
Saygıdeğer basın mensupları ve kıymetli arkadaşlar, Türkiye Kamu Sen olarak Mısır'da iç çatışmada ölen bir çocuk için aylarca eylem yapanlar, ki bizi de üzmüştür bu olay, mitinglerde gözyaşı dökenler, Türkmen katliamına sessiz kalmalarını şiddetle ve nefretle kınıyoruz. Çünkü Telafer'de şehit edilenler de en az Mısır'dakiler kadar değerliydi. Kıymetli arkadaşlar, yolsuzluk operasyonu sonlandırmak için ölümü göze alarak aldık diyerek kefen giyip miting yapanları bir kerecik olsun dünyada mağdur edilen bir Türk için eylem yaparken görmek istiyoruz. Soy birliğimiz, dil birliğimiz, kültür birliğimiz, tarih birliğimiz, kader birliğimiz olan, kısacası biz olan Türkmenleri sözde stratejik derinliğin girdaplarına teslim eden anlayışı protesto ediyoruz. Tekirdağ Tuğlalı Park'ta kınıyoruz. Türk milleti uyan, kardeşin katlediliyor. Bu katliama seyirci mi kalacağız? Elimize kardeş kanını mı bulaştıracağız? Yerin dibine geçsin hükümetin stratejik derinliği, değerli yalnızlığı. Kahrolsun zalimin dizi dibine oturup zilme sosuz kalanlar. Kırılsın Türkiye saldıran eller. Yok olsun Atatürk'e ve Türklüğe kefen biçen hainler. Yuh olsun eli kanlı canilere terörist diyemeyenler. Lanet olsun İslam'ı yozlaştıranlara, eline masum kanı bulaştıranlara. Irzımızdır çiğnenen, evladımızdır doğranan. Hey sıkılmaz, ağlamazsan bari gölmekten utan diyoruz. Katılımınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz.
Kerkük Türktür, Türk kalacak. Kerkük Türktür, Türk kalacak. Kerkük Türktür, Türk kalacak. Kerkük Türktür, Türk kalacak.
Kıymetli arkadaşlar, gerçekten bu duyuruyu biz tabii Kamu Sen öncülük etti ama aramızda Atatürkçü Düşünce Derneğimiz var. Milliyetçi Hareket Partisi'nin hem il hem ilçe yönetimleri var. Efendim Türk Hav'ın değerli başkanı ve diğer arkadaşlarımız hepsi beraberiz. Bu yazın sıcağında adını söyleyemediğimiz emeklilerimiz var. Hatta bu feryadı duyan Malkara'dan koşup gelenler var. Kendilerine huzurlarınızda teşekkür ediyoruz. Arkadaş, dünya seyretse Türk milleti, Türk milletinin samimi temsilcileri bu olaya seyirci kalmayacak dedik. Bundan sonra da bize yaz tatili, uyku haramdır diyoruz. Biz her zaman böyle Türk askeri gibi nöbette olacağız. Teşekkür ederiz. Hocam bir şiir mi okumak istiyorsun?
Ben de insanoğluyum. Benim de kızıl kanım. Bilesin ki ey soysuz, sen kadar Müslümanım. Daha ne bekliyorsun? Kül olam, harap olam. Sesimi duymak için illaki Arap mı olam?
Evet. Dün Saddam'dı, ondan öncesinde diktatörler vardı. Şimdi de şimdiki yöneticiler ve IŞİD. Değişmeyen mazlum tek, zalimler değişmiş, mazlum değişmemiştir. Mazlum maalesef dünyanın her tarafında olduğu gibi Türkmenlerdir, Türk milletidir. İnşallah Türk milleti kendine layık bir yönetici bulduğu zaman ayağa kalkacak. Nerede olursa olsun bir Türk'ün kılına kimse dokunamayacak diyoruz. Hepinize saygılar sunuyoruz. İyi günler arkadaşlar.